Bir yandan da benim sunuculuğu öğrendiğim, bu kaçıncı hackathonumuz, kaçıncı sunuculuğum artık bilmiyorum da elimden geldiği kadar insanlara, onları açacak, onları da motive edecek, aynı zamanda onların network'ünü de geliştirecek böyle röportajlar yapalım istiyorum.
Hı hı.
Sevgili arkadaşım hoş geldin.
Hı hı. Hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok sağ olun. Bomba gibiyim. <chuckles> Ömer, aynen.
Bomba gibisin. İşte enerji bu. Ömer, soyadın ne Ömer?
Aynen. Ömer Faruk Coşkun ben.
Ömer Faruk Coşkun. O da Twitter'da Ömer'i takip etmek isterseniz diye Twitter adresinde
Hı hı. Twitter adresim ÖFCSKN. Zor bir şey ama aynen.
ÖFCSKN. Sen bana bak, ona bakma.
Tamam.
Yani sen benimle konuş.
<chuckles> Hı hı.
Şimdi Ömer, hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum.
Şimdi önce kaç yaşında olduğunu, ne iş yaptığını anlatır mısın kısaca?
Hı hı. 24 yaşındayım. Ya 1-2 aya 25 olacağım. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'da bilgisayar mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Artık bu ay tamamlıyorum ve belgemi alıyorum.
Hı hı.
Onun haricinde işte Yapı Kredi'de staj yaptım, Turkcell'de staj yaptım ve ardından kendi şirketimi kurmaya karar verdim.
Allah Allah. Bravo ya sana.
Aynen bir öyle bir cesaret dedim göstereyim.
Bravo sana ya.
Tam işte bir ay kadar önce de şirketi kurdum.
Çok sevindim.
Onunla uğraşıyorum biraz koşturmaca falan.
Türkiye'de mi şirket kurdun? Ne işi yapacaksın?
Türkiye'de kurdum, Türkiye'de başladım.
Ne işi yapacaksın?
Yani Yapı Kredi'de sistem mühendisliği stajı yaptım. Turkcell'de frontend üzerine odaklandım. Daha çok blockchain ve yapay zeka alanlarına ilgiliyim. Blockchain'i çok araştırmıştım. Yapay zeka ile ilgili işte hem içerik üretiyorum YouTube'da hem de işte onun haricinde 3400 küsur olması gerekiyor.
Kaç takipçin var YouTube'da atıyorum? Oha çok iyi ya. Tamam.
İşte yapay zeka ile alakalı içerik üretiyorum. Bir yandan da kendimi geliştiriyorum. İşte ikisi birlikte yürüyor. Bu alanda aslında şirketi de devam ettirmek istiyorum.
Ben sana arkadaşça bir şey önerebilir miyim? Şu blockchain'i unutur musun?
Tabii ki.
Unut, bırak.
Hı hı. <chuckles> Şu an zaten çöküyor.
Unut.
Hı hı.
Sadece bak işte bak buradaki bilgi artık burada bilgi eşlenik hale geldi.
Hı hı. <chuckles> Hı hı.
Blockchain teknolojisiyle kripto varlıkların değerleri neye göre olduğu da belli değil.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şeymiş gibi geliyor. Hayır, kesinlikle değil.
Katılıyorum.
Yani piyasanın düşmesi blockchain teknolojisini de bir şey yapmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Blockchain teknolojisi diye bir şey var.
Etkilemez, aynen. Hı hı.
Ancak bu teknolojinin hiçbir yere gitmeyeceği belli. Bu bir veri tabanı teknolojisi, yanlış mıyım?
Hı hı. Doğru.
Bu veri tabanı teknolojisi eğer geçtiğimiz 11, 12, 15 senede kaç seneyse artık 2008'den bugüne böyle bir teknoloji var ama 2016'lardan bugüne bayağı bir veri tabanı sistemi olarak gelişti bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zincirleme, bir verileri birbirine bağlama, verileri ayrılamaz şekilde birbirine bağlama yöntemi değil mi bu?
Hı hı. Aynen. Doğrudur.
Tamam, eğer bir yere gideceği olsaydı 10 senede giderdi. Bitti, tamam.
Aynen.
Ve MySQL hala burada, Postgre burada, bilmem ne burada falan filan falan.
Hı hı. Ya onlar zaten ölçeklenebilir.
Yani kullanışsız, anlıyor musun?
Hı hı.
Kullanışsız. Blockchain veri tabanı kullanışsız bir veri tabanı.
Hı hı.
Şimdi o yüzden sen şimdi gençsin ya, hazır yapay zeka tarafında para var, hazır burada bir hype var, hazır burada senin lafını dinlemek isteyen, senin peşinden, senin sözüne bakan insanlar var.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sen abi bu tarafa git. Burada bir fırsat var yani. Şimdi ama bu sohbet benimle ilgili, seninle ilgili.
Yapay zekada fırsat var kesinlikle. Hı hı.
Şimdi ben söyleyeceğim sözü şimdi sana vereyim.
Tabii.
Peki Şu an merak ettiğimden soruyorum.
Hı hı.
Şirketini kurdun ama bir günün nasıl geçiyor şu anda?
Şu an bir günüm biraz karışık ilerliyor. Yani uyanıyorum, direkt bilgisayarın başına geçiyorum. Ardından işte çalışıyorum, kahvaltı yapıyorum.
Peki bilgisayarda ne yapıyorsun? Kime hizmet veriyorsun şu anda?
Şu an kime hizmet veriyorum? Güzel soru. Yani şirketi açma sebeplerimden birisi hem YouTube tarafıydı. YouTube tarafıyla ilgili gelir elde etmekti. Hem de kendimi biraz baskı altına almak istedim. Yani şirket açtığımda vergi ödemeye başlayacağım için ve ödemeye başladığım için aslında dedim bir gelir modeli üretmem gerekiyor. Ve öğrencilik hayatımda bunu ne yazık ki tecrübe etmediğim için şu an o gelir modellerini işte farklı farklı platformlardan nasıl gelir elde edilebileceğini denemeye başladım. Ya bununla ilgili mesela hem Generative Media tarafında bugünkü hackathon'un konusu. O tarafta içerikler üretiyorum hem YouTube tarafında hem de bunun API tarafıyla ilgili nasıl kullanılabileceğine bakıyorum. Bir yandan işte yapay zekanın bu KOBİ'lere nasıl etkisi olabilir, bunlarla ilgili araştırmalar yapıyorum. Yani çok farklı alanlar var ve şöyle bir gariplik var.
Peki sen şu an ne iş yapıyorsun?
Şu an ne iş yapıyorum? Şu an aslında iş modeli geliştirmeye çalışıyorum.
Ha, yani birisine şu an hizmet vermiyorsun.
Onu söyleyeyim.
Karşılığında para aldığın.
Freelance olarak iş yaptığım oluyor. İşte
Ha, mesela en son yaptığın freelance işi söyle bana.
en son yaptığım iş bir işte kurumsal KOBİ'ye, bir firmaya bir web sitesi hazırladım ve bunu yaparken vibe coding araçlarını kullandım.
Okey.
Hızlı bir şekilde ortaya çıkardım.
Şu an hangi vibe coding aracı en çok kullandığın araç?
Onun haricinde Google AI Studio. Yani videolarda da çok sıklıkla vurguluyorum.
Sen böyle IDE kullanmıyorsun yani Windsurf'müş bilmem neymiş falan.
Cursor'ı kullanıyorum. Şimdi işte Antigravity'yi kullanıyorum.
Okey.
Onlarla birlikte mobil tarafına odaklandım. Google AI Studio'nun hayranıyım gibi bir şey çünkü çok hızlı işimi görüyor.
Çok hızlı.
Aynen.
Evet.
O konuda inanılmaz.
Ben cuma günü bir şirkette insanların kafasını açma hedefli bir sunumum vardı.
Hı hı. Hı hı.
Sunumun ilk bölümünde Google AI Studio'yu gösterdim. Dedim ki bakın dedim 110 kişi, 120 kişi dinliyordu fiziksel.
Hı hı. Hı hı.
Online da veriliyordu. Galiba 30 kişi de orada vardı.
Evet.
Bakın dedim POC yapmak istiyorsunuz ya, alın dedim size POC mekanı falan.
Hı hı. Yani.
Neyse süper, çok sevindim.
Hı hı.
Peki bu yarışmayı nereden duydun? Sen komünite üyesi falan mısın yoksa nedir?
Bu yarışmayı nereden duydum? Güzel soru. Ya aslında biz YouTube'la ilgili işte başladığımızda bir yandan da arkadaşlarımızla birlikte işte bir WhatsApp grubunda da konuşuyorduk. Bir arkadaşım orada işte bu hackathon'a katıldığını söyledi.
Ha, bir önceki hackathon.
Aynen.
Arkadaşın kim?
Zehra.
Olabilir. Okey.
Hı hı. O katıldığını belirtti. İşte bana da bağlantı attı. Ben birkaç gün geç girdim. Şansıma işte mail attım, şey oldu. İşte bir fırsat oldu, biraz ertelenme oldu. Sonrasında katıldım.
Komüniteyi gördün mü? Ne iş yaptığımızı biliyor musun?
Gördüm, evet.
Ha, komüniteye de katılmasın ben senin yanında olsam.
Araştırdım. Hı hı. Ben direkt hackathon'la başladım aynen.
Çünkü madem bu kadar ilgilisin, komünite tam senlik bir yer yani onu sana söyleyeyim.
Hı hı.
Peki bugün burada hangi proje yapıyorsun?
Şu an aklımda bir proje var. Bu proje şöyle. Yani zaten ismi de Generative Media Hackathon olduğu için ya topluluk odaklı. Burada işte şu an 20-30 kişiyiz. Bunlarla birlikte bir topluluk odaklı oylama sistemiyle içerik üretimi. Yani herkese işte yetiştirebilirsem hem mobil hem web tarafından oylamaya canlı olarak katılabilecekler. Twitch mantığı ve oylama yaptıklarında bu oylamanın sonucuyla birlikte arka tarafta sistem Prompt oluşturup onu canlı olarak sistemde gösterecek. Ve bunu yaparken de Wiro'yu kullanacağım.
Wiro neyini kullanacak? Görsel mi gösterecek sana?
Şöyle, görsel değil aslında. İşte metin, görsel, video hepsi yetişeceğinden demiyorum ama ya da ses olabilir. Bunlar zaten içerikler.
İçerik üretmek istiyor. Mesela bir ajansta 15 kişilik içerik ekibi var.
Hı hı.
İçerik üretmek istiyorlar ve AI'ın ürettiği içerikleri bu 15 kişiye oylamaya sunuyorsun sen.
Hı hı. Hı hı.
Kullanım alanı anlamında söylüyorum.
Hı hı.
Oylamaya sunuyorsun ve en çok oy alan içerikler bir şekilde kabul ediliyor ya da bir şey. Ne?
Aslında şöyle özetleyeyim.
Hı.
Yani yapay zeka sorular soruyor. Bu sorulan sorularla işte kişiler oylayabiliyor. Topluluğun mesela 5 dakika gibi kısıtlı bir sürede içerik üretmesine olanak veriyor. Örneğin siz bir düşüncenizi belirtiyorsunuz canlı olarak 5 dakikanız var herkes için. Herkes bir düşünce belirtiyor. Mesela bir reklam tasarımı ortaya çıkarılacak. Detayları belirlenmiş bir challenge olarak ortaya çıkıyor.
Kolektif içerik üretimi platformu.
Aynen öyle özetleyebiliriz.
Tamam, aynen.
<chuckles>
Şöyle, insanın aklında kalması için bu platformları 3-5 kelimeyle anlatılabilir hale getirmek gerekiyor.
Hı hı.
Anlıyor musun?
Katılıyorum.
İnsanın aklında kalması için. Okey.
Hı hı.
Kolektif içerik üretme platformu, içerik üretme ve oylama platformu.
Doğru. Aynen.
İçerik üretme ve kürasyon platformu.
Hı hı.
Süper. Peki ne noktadasın şu anda? Yüzde kaçtasın mesela?
Şu an mobili çalıştırdım, web'i çalıştırdım AI Studio'yla. İkisi birlikte çalışıyor ancak işte Wiro AI entegrasyonunu yapıp hızlıca işte görsel eklemesi, görsel oluşturma, işte metin mesela hikaye oluşturulması gibi sonuçları ortaya çıkarmak istiyorum.
Ne kadar hızlı ya?
Orada işte alacağım hatalar sıkıntı. MVP'de çalışır bir ürün sunmam gerektiği için orada biraz işte sağlama alarak ilerlemem lazım.
Hmm.
Önce metin, sonra.
Kesinlikle çalışması lazım. Kesinlikle.
Aynen.
Peki iddialı bir insan mısın sen?
İddialıyım. Buraya da iddialı olarak gelmedim açıkçası. Yani burada tecrübe etmek istedim.
Neden?
Aynen.
Tecrübe etmek istedim. Deneyim.
Denemek istedim.
Evet, okey.
Ancak işte yapabileceğimin en iyisini de yapmayı seven biriyim. Azimliyim diyeyim, hırslıdan ziyade. Bu noktada da işte çalışmaya devam ediyorum.
Peki normalde de rekabetçi bir insan mısın?
Rekabetçiyimdir.
Öyle mi?
Hı hı.
Çocukluktan mı geliyor bu?
Sanırım ya biraz çocuklukta yaramazlık varmış.
Öyle mi? İyi, süper. Hadi bakalım.
Yani.
Çok memnun oldum.
Hı. Ben de çok teşekkürler.
Şimdi öyleyse günün 3. röportajını da bitirdik. Böyle bir 20 dakika ara verelim. Sonra röportajlara devam edelim istiyoruz. Bizi izlemeye devam ediniz lütfen. Merak etmeyin, bu röportajların tamamını etkinlikten sonraki 1-2 gün içerisinde kesip kesip bir playlist halinde akışkan bir şekilde YouTube'da yerleştireceğiz. Dolayısıyla hepiniz daha sonrasında da bunları izleyebileceksiniz. Şimdilik görüşmek üzere millet. Kendinize iyi bakın.